Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız? İnsanların ailesinde bir kanser öyküsü olabilir ya da kendisi şüphe duyabilir ya da tamamıyla e, kendi sağlığını kontrol amaçlı yapabilir. Kanser tarama panellerini alabilirler hastanemizde. Hastanemizde e, kanserin tanı, tedavisi ve takibi mümkün olabiliyor. Hocam burada robotik ilaç hazırlama ünitemiz var. Hocam şimdi sizi görmek isteyen iki tane hastamız var. Sizi görmeleri moral olacaktır.
Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun.
Eyvallah. Nasılsınız?
Nasılsın, iyi misin? Hayatın içinde bunlar var. Hastalıklar var, savaşlar var, her şey var. Sana ben bir Beşiktaş forması müsaade edersen hediye edebilir miyim?
Hocam sizi bekleyen bir hastamız daha var. Kasım Bey'i ziyaret edeceğiz birlikte.
Kasım Bey, evet.
Merhaba, müsait misiniz?
Kasım Bey ne haber?
Allah razı olsun. Hamdolsun. İyiyiz.
İyisin.
Çok şükür hamdolsun.
Onlara dokunabildik ne güzel. İnşallah şifaları da yerine gelir. İyi olurlar. Kanserde önemli şey teşhis ve moral. Tüm hastalara öncelikle kendilerini kontrol ettirmelerini ve tedavilerinde sabırlı ve dayanıklı olmalarını temenni ediyorum.
Hocam ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Teşekkür mahiyetinde kabul ederseniz.
Ha, harika.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.